Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün önemli bir ismi ağırlayacağız. Sektörümüzün temsilcisi İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık'ın konuğuyuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle hayırlı olsun demek istiyorum. Kuyumculuk nokta org e-ticaret sitesi açıldı. Ee, üreticilerle perakende mağazalarını bir platformda buluşturmuş oldunuz başkanım. Nasıl bir proje? Bu projeden bize bahseder misiniz?
Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
H R D Antwerp'le olur.
Şimdi bu e, proje iki yıldır hazırlığını yapıyoruz. Aslında bunu biz seçim öncesinde vaatlerimiz arasındaydı. Çünkü Kuyumcular Odası İstanbul'daki e, üretici, küçük üretici, atölyeler ve imalatçılar ve perakende mağazaların odasıdır. Yani biz bunların tüketiciyle, perakende mağazalarla bir araya gelmesini istedik. Bunun için iki yıldır bir yoğun bir çalışma yaptık ve e-ticaret platformunu kurduk. Burada işletmecilerimiz, atölyecilerimiz, e, üreticilerimiz bu platformda yerlerini alacaklar. Hala hazırda zaten yüzlerce firma e, ürünlerini bu siteye e, gönderdiler, yükledik. E, Perakende mağazalarımız direkt olarak e, e-ticaret sitesinde, yani kuyumculuk nokta org sitesine girerek bu hangi mallar, ne, kim üretiyor, nasıl üretiyor, nasıl yapıyor, bunları rahatlıkla görecek. Ama bunlar, bu ürünler hem iki çekim olarak yapıldı hem de video çekimler var. üç yüz altmış derece dönen, yani hazır gibi gözüyle fiziki görüyormuş gibi ürünleri görebilecekler. Burada ürünlerini görecekler. O firmanın iletişim bilgileri olacak. Bu iletişim bilgilerinden yetkilisine ulaşacaklar. WhatsApp üzerinden ulaşacaklar. Sitelerine ulaşacaklar. Bu sitede sadece satış olmayacak. Yani mağazalarımızla üreticilerimizi biz buluşturmuş olacağız. Artık bu buluşturmanın sonunda kalan kendilerinin ilişkilerine kalıyor, iletişimine kalıyor. Bu iletişimi yaparken altı kişiden az olan küçük üreticilerimiz, atölyelerimiz buradan ücretsiz, bu platformdan ücretsiz yararlanacaklar. Biz her şeylerini hazırlayacağız ve platforma koyacağız. Biz diyoruz ki ne, sadece bize başvurun, gerisine karışmayın. Ve bu platformda inşallah E, müşterisine ulaşamayan, mağazalara ulaşamayan, fiziki yetersizliği olan, işte e, dijital yetersizliği olan, yani bu platformu küçük atölyelerimiz kendi başlarına kurmaları mümkün değil. Bunun için eleman lazım, e, harcama lazım, bütçe lazım. Biz bunların hepsini üstleniyoruz. Burada yapılacak platformda üreticilerimizle mağazalarımız birbirleriyle tanışacak, görüşecek ve siparişlerini verecek. Siparişlerini de biz görmüyoruz. Yani ilk olarak değil, sadece firmayla mağaza arasında, üreticiyle mağaza arasında bir köprü olmuş olacağız.
Hı hı. Başkanım, sadece İstanbul'daki firmalar mı yararlanabiliyor? Çünkü platform, yoksa tüm Türkiye'ye açık bir platform.
Tüm Türkiye'ye açık. Yani Hakkari'den tutun, Denizli'den tutun, Malatya'dan tutun, hangi mağaza varsa bu platformdaki üreticilerimize, yani bize üye olan üreticilerimize ulaşırlar. Bu Türkiye'de herkese açık bir platform.
Hı hı.
Ve burada şunu da düşündük tabii, e, güvenlik konusu var. Bu güvenlik konusu da şöyle, biliyorsunuz çanta ve pazarlama elemanlarımız var. Her e, firmanın, üreticinin. E, kilometrelerce yol gidiyorlar, günlerce yol gidiyorlar. Burada gasp oluyor, soygun oluyor. Hatta can kayıplarımız çok oluyor yani soygunlarda. Bunu riski de aza düşürmüş olacağız. Yani biz burada tamamen bunları ortadan kaldıralım diye düşünmüyoruz. Ama daha az mal götürüp, daha az çeşit götürüp, daha az riske girip ürünlerini onlar da pazarlayabilecekler. Ama burada bizim esas amacımız küçük atölyelerimizin, üreticilerimizi ve toptancıların. Tabii buraya büyük firmalar da girecek. Yani sektörün marka firmaları da burada ürünlerini sergileyebilecekler, müşterilerine ulaşabilecekler. Ama bizim çıkış noktamız altı kişiden az olanlar, işçisi çalışanı az olanlar burada ücretsiz yararlanacak. Çünkü Kuyumcular Odası'nın hizmeti bunlar için olması lazım ve biz bu sözü verdik. Bugün içinde tutmuş bulunmaktayız.
Başkanım, tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum. Platformunuz hem sektörümüz için de. E, gündemle ilgili de birkaç soru sormak isterim. Özellikle son günlerde e, düğünlerde bir açılma var. E, nasıl etkiledi kuyumculuk sektörünü, İstanbul'daki kuyumcularımızı düğün sezonunun açılması?
Şimdi tabii ki etkiledi. Yani bir Haziran'da kısmi bir açılma başladı. Zaten bunun etkisini biz bir oran vermek çok doğru değil ama bir kıpırdanma var diyoruz. Çünkü ben sahadan aldığım bilgiler, Anadolu'da da çok güzel hareketler başladı. Tabii bizi sevindiren olay düğünlerin, nikahların, nişanın, işte kına gecelerin bir Temmuz'dan itibaren tamamen yemekli, kapalı yerlerde de olması, insanların fiziki olarak buraya gidip işte takılarını takacaklar, eğlenecekler. Burada sevindirici bir olay da işçilikli ürünleri satmış olacağız. Yani biliyorsunuz geçen sene sadece yatırım amaçlı zinet altınları, darphane sikkesi falan dediğimiz ürünler satılıyordu. Vatandaşlar bunları yatırım amacıyla alıyordu. Ama artık şimdi gerdanlık, bilezik, yüzük, kolye, pırlanta, inci bunları da alacaklar ve sektöre bir katkı sağlayacaklar. Çünkü Bizim sektörün esas lokomotifi üretimdir, katma değerli ürünlerdir. Yani bir darphane ürünü, Cumhuriyet altınının bizim kuyumculara, üreticilere hiçbir faydası yok. Bir katkımız yok, bir emeğimiz yok, bir katma değeri de yok. Ama diğer ürünler binlerce insan çalışıyor. Yani burada dört yüz bin kişi, üç yüz bin kişi, üç yüz elli bin kişi istihdamımız var. İhracatın da tabii biraz tıkanmış olması sektörü zor durumda bıraktı. İnşallah bunu telafi ederiz diye düşünüyoruz. Ayrıca önemli günlerde de hep kapalı oldu. Sevgililer günü'nde biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı, anneler gününde işte yılbaşı çok zor geçti. Ee, umudumuz inşallah temennimizde aşıların yüzde yetmiş seksenlere ulaştığı bir zamanda düğünler de çok rahat yapılabilir. İnsanlar bir motivasyona girebilir, hediye alabilirler eşine, arkadaşına, dostuna. Bunun beklenti içindeyiz. İnşallah e, hareketlenme olacak.
Başkanım, dahili işlem rejimi kapsamında yeni bir düzenleme yapılmıştı. Artık altınlar ayar evlerine değil de direkt darphaneye gidiyor. E, bu süreçte tabii ayar evlerinin e, mağduriyeti oluştu. E, çünkü işleri bayağı azaldı. Artık e, yurt dışından gelen e, altını e, onlar inceleyemiyor. E, ayar evlerinde de bu konuda bir e, mağduriyet var. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz? Onların mağduriyetinin giderilmesi için ne yapılması lazım?
Şimdi İstanbul Kuyumcular Odası'nda biliyorsunuz iki tane ayarı var. Darphane yetkisine, yani darphanenin yetkilendirdiği hem Çemberlitaş merkezimizde hem de Kuyumcu Kent'te. Biliyorsunuz Kuyumcular Odası yarı bir kamu kuruluşudur. Biz bunun için Darphane ile görüştük. Darphane müdürümüzle, genel müdürümüzle görüştük. Hazine Bakanlığımıza yazı yazdık. Maliye Bakanlığımıza yazı yazdık. Ticaret Bakanlığı'na yazdık. Hatta bunu bir iki defa yaptık. Bize söyledikleri şu: yirmi tane, yirmi küsür tane galiba da diğer bizimkiyle beraber yetkili ayar evleri var. Bunları devlet verdi bu yetkileri, yani darphane verdi. İnsanlarımız buralara yatırım yaptılar. Şimdi tek bir tebligatla diyorlar ki ne, siz bunlara bakamazsınız. Mutlaka burada bir hatalı durum var. Devlet bir şey gördü ki bunu iptal etti ama biz de diyoruz ki ne, bir kişinin, iki kişinin yaptığı suistimali, yanlış bir hareketi bütün sektöre, bütün e, ayar evlerine e, rücu etmek çok e, yanlış bir şey. Burada çok mağdur olan insanlar var. Milyonlarca yatırım yapmış insanlar var. Halbuki bunun denetlemesini darphane bizimle beraber, İstanbul Kuyumcular Odası'yla beraber işbirliğiyle yapsa, denetimimizi sıklaştırsak bu olayların önüne geçmiş oluruz. Yani biz darphaneyle falan görüştüğümüzde onlar da bu gibi şikayetleri bize anlattı. Benim de onlara söylediğim şey, o zaman İstanbul Kuyumcular Odası ile beraber işbirliği yapalım. Senede bir, iki senede bir denetim yapacağımızı ayda bir yapalım. Fiziki şey, e, yerleri müsait mi? Teknik personeli var mı? Güvenilir mi? Bunları biz yapalım dedik. Hala bir cevap bekliyoruz. Bu da ihracatın önünü çok tıkadı. Nasıl e, tıkadı? Bir defa dahilde işlemde bir tebligat çıktı. Artık izne bağlandı. Yurt dışından gelecek altar Takoz altınlar dediğimiz şeyler izne bağlandı. Halbuki bu Türkiye için çok faydalı bir şeydi. Sektör içinde bedava finansman kullanıyorduk. Yani yurt dışındaki firma bize altınını gönderiyordu on kilo. Biz ona işçilik katma değerimizi katıp ihracat yapıyorduk. Bunun önüne geçilmiş oldu ve şu an orta ölçekli atölyelerimiz, küçük ölçekli atölyelerimiz bundan çok mağdur. Çoğu kişi iş yerlerini kapatma durumunda kaldı. Devletimizin de ihracatta beş altı milyar dolar, bunu önümüzdeki zamanda eğer devam ederse görecekler, beş altı milyar dolar ihracat kaybımız olacak, katma değer kaybımız olacak. Bir an evvel bunun çözülmesi lazım. İhracatçılar Birliği'mizle beraber biz de Kuyumcular Odası olarak gerekli müracaatlarımızı yaptık. İnşallah çok yakın zamanda bunun çözüleceğine inanıyoruz. Çünkü görüştüğümüz kimseler, bürokrasi olsun, bakanlar olsun, bunun e, yanlış olduğunu onlar da biliyor. Yani eksik olduğunu daha doğrusu. Halbuki eskiden takoz altın gelirdi, gümrüğe bildirilirdi, aynı gün içinde e, altın çekilir ve yetkili ayar evlerine verilirdi. Biz de aynı gün içinde bunun ayarına bakıp kendilerine teslim ederdik. Ama şimdi darphanede bir yoğunluk oldu. Çok geliyor, gümüş geliyor, başka yüklü e, metalar geliyor. E, darphane diyor ki ne bana işte dört gün sonra gel, üç gün sonra gel, beş gün sonra gel. Ama insanlar bunu bekleyemez. Yani bizim kuyumculuğun en önemli şeyi hızlı olmamız. Yani yurt dışından gelen firmaların bizi tercih etmesi, kalitemiz, fiyatımız ve hızlı teslim etmemiz. Şimdi insanlar burada ürünlerini gönderip firmalar beş gün orada bekle, üç gün orada bekle, bir ay izin için bekle dediğin zaman bu yurt dışına kayıyor. Yani Türkiye'nin büyük bir kaybı var. Bunun bir an evvel çözülmesi lazım. Aldığımız inşallah duyumlara göre ben önümüzdeki haftada zaten Ankara'ya gideceğim. Bakanımızla görüşeceğiz. Bunu çözeceğiz diye düşünüyorum. Yani ümit ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü kararlar bir gecede alınıyor. Düzeltmesi altı yedi ay sürüyor. Bu kadar e, muzdaribiz.
Hı hı.
Gerçekten sektör çok e, darbe yedi bu bakımdan.
Hı hı. Yani önümüzdeki hafta inşallah bir müjdeli haber gelir inşallah Ankara'da.
Ya inşallah diyorum. Yani hiç bilemiyorsunuz. Yani Türkiye'nin gündemi o kadar çok yoğun ki. Yani bakanlar çok yoğun, Sayın Cumhurbaşkanımız çok yoğun. Tam bir şeye karar veriyorsunuz, gideceksiniz, randevu alıyorsunuz. Çok önemli, hayati bir mesele çıkıyor ülke için. E siz mecburen geride kalıyorsunuz. İnşallah diyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı. Başkanım şeyi de sormak isterim son olarak yetki belgesi ile ilgili olarak çalışmalar devam ediyor. Yılbaşına kadar süre vardı. Ustalık belgesi alması gerekiyor kuyumcularımızın. E, bu konuda e, İstanbul Kuyumcular Odası olarak da e, kuyumcularımıza nasıl bir çalışma içindesiniz? Size de geliyor mu talepler? Nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Tabii geliyor şimdi biliyorsunuz ustalık belgesini, kalfalık belgesini Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı meslek yüksekokulları veriyor.
Burada meslek liseleri veriyor. Burada biz şunu yaptık. Bizim odamıza müracaat edebilirler. Yani buradan tüm arkadaşlarımıza sesleniyorum. Odamızın genel sekreterliğine müracaat etsinler. Nasıl bir yol izleyeceklerini öğrensinler. Önce bir kalfalık belgesi yoksa önce kalfalık belgesi alacak. İmtihanlara girecek. Sonra iki ay sonra da ustalık belgesi için imtihanlara giriyor. Biz bunu yani bu önümüzdeki hafta kısmet olursa okullarla görüşeceğiz. Odamızda bu imtihanların yapılmasını talep edeceğiz. Yani öğretmense siz öğretmeninizi verin. Hatta şunu da ben teklif ettim okul müdürlerine. Öğretmenlerin ücretini biz buradan karşılayalım. Yani anlatabildim mi? Bizim hocalarımız da olsun, sizin hocalarınızın saatlerini de biz buradan karşılayalım. Yeter ki esnafımız, çünkü kuyumculukta esnafımız böyle çok vakti olan bir şey değil. Değerli metası var. Dükkanını bırakıp gidemez. Yıllardır bu işi yapanlar var. Tabii bazı kolaylıkları var. Yani kalfalık belgesi alması için e, gidip de e, uzun süre okulda okumasına, ders almasına gerek yok. Belli bir sigortası varsa, bağkuru varsa veya vergi levhası varsa bunlara imtihanla bu ustalık kalfalık belgeleri verilecek. Bu görüşme halindeyiz. Biz bunu odamızda yapmak istiyoruz. Yani esnafımız okula gitmektense, çünkü zor gelir insanlarımız ama çarşının yanındayız. Kuyumcu kentte var yerimiz. Gelip biz de biz bu prosedürü okulla beraber Milli Eğitim'de hazırlamak istiyoruz. Yani çok yakın zamanda görüşeceğiz. Neticesini inşallah alırız diye ümit ediyorum. Buradan rahatlıkla almalarını istiyorum. Yetki belgesi olayı da hala yazılım yapıyor Ticaret Bakanlığı. Daha il müdürlüklerinin hiç böyle bir e, bitirmiş bir hazırlığı yok. Bekliyoruz. otuz bir Aralık'a yetişir mi yetişmez mi bilemiyorum. Yetişmezse zaten bunu uzatması olur. Bizi müdahil olarak istedik, dahil edin. Yani yetki belgesini biz dahil olalım. Denetlemelere biz de dahil olalım. Yani biz kamu kuruluşuyuz dedik. İşte devletin biliyorsunuz Mustafa Bey, yani yetki devri yok. Öyle bir şey düşünmüyor. Yani kesinlikle bu işe karşılar. Yani kötüye kullanılır diye düşünüyorlar. Halbuki dedik yine yani biz de kamu kuruluşuyuz. Yani sizden işbirliği yaparak hızlandıralım bu işi. Onlardan da bir e, cevap bekliyoruz. Biliyorsunuz e, böyle taslak yönetmenlik çıktığında ne kadar zorlu olduğunu biliyorsunuz. Taslak çıktığında neler çektiğimizi, Ankara'da nasıl uğraştığımızı, İstanbul Kuyumcular Odası olarak ve bazı odalarımızdan beraber gerçekten o yarım kilo altın, işte lise mezunu şartı, metrekare şartını hepsini kaldırdık. Çok yoğun çalıştık. Ben her zaman diyorum bürokrasi bir gecede yazıyor ama düzeltmesi biraz zorlu oluyor.
Hı hı. Başkanım, İstanbul'da ustalık belgesi olmayan çok esnafımız var mı? Size nasıl bir talep geldi bu konuda?
Var, var. Arkadaşlar hala soruyor. Ta yani Bakanlığın tam şeyi hazırlık, onlar da yeni başlıyor bir şey. Yani hazırlığı bize gelecek. Biz bunları esnafımıza işte S M S yoluyla, işte web sitemiz yoluyla, dergimiz yoluyla bildireceğiz. Ama odanın burada bir müdahil olmasını istiyoruz. Yani oda bir şekilde burada müdahil olacak. Yani esnafımıza bir kolaylık sağlayacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım. Benim sorularım bunlardı.
Ben teşekkür
Sizin eklemek istediğiniz bir mesajınız kuyumcularımıza var mı?
Teşekkür ederim. Yok, Kuyum Haber'e de teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızı takdirle karşılıyorum.
Çok sağ olun başkanım.
İnşallah yeni projelerimizde, önümüzdeki ayda yeni bir projemiz olacak. İyi bir müjdemiz olacak. Ee, bunu da sizlerle paylaşırız inşallah. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi bugün çok önemli bir ismin konuğuyduk. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık'la birlikte çok önemli değerlendirmeler yaptık. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.